Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sınavda çıkmış olan bir tane biyoloji sorumuzu çözeceğiz. Hücre zarında gerçekleşen basit difüzyonla geçiş kolaylığı için basit difüzyon dediğimiz zaman enerji harcamadığını biliyoruz ve daha kolay küçük atomların iyonlar nötr atomlara göre daha kolay geçer diyor. Nötr dediğimiz zaman yüksüz olduğunu biliyoruz. İyonların artı ya da eksi olduğunu biliyoruz. Nötr olanlar iyonlara göre daha kolay geçecek. Birinci maddemiz yanlış. İkinci madde yağda çözünen vitaminler suda çözünenlere göre. Evet, bizim hücre zarımız fosfolipid tabakasından, yağ tabakasından oluştuğundan dolayı yağda çözünenler suda çözünenlere göre daha kolay geçecek. Evet, ikinci maddemizi aldık. Küçük moleküller büyük moleküllere göre daha kolay geçer. Basit difüzyon dediğimiz zaman enerji harcamadığımız için evet küçük moleküller büyük moleküllere göre daha kolay geçer diyoruz. Ve hangileri doğrudur diye sordu bize, 2 ve 3'ü alıyoruz.